Bak ben dükkanımıza baktım da gelmiş köşede.
Helal olsun.
Tirayla tirilaylom, tirilaylom, tirayla tirilaylom, tirilaylom, tirayla tirilaylom, tirilaylom, tirayla tirilaylom.
Yaylalarımıza çıktık. İlahi ya Rabbi, sen yol göstericilerin en güzelisin. Bizleri doğru yoldan ayırma Allah'ım. Damızlık koçlarımızı, tekelerimizi, keçilerimizi, oğlaklarımızı, koyunlarımızı, kuzularımızı sen canavardan, çardan, çakaldan, her türlü tehlikeli bela musibetten muhafaza eyle Allah'ım. Sırtındaki kepenekleri kavi eyle Allah'ım. Ayaklarındaki çarıkları sağlam eyle Allah'ım. Derilerimizden peynirlerimizi eksik etme Allah'ım. Yayıklarımızdan ayranlarımızı, yağlarımızı bol ve bereketli eyle Allah'ım.
Burdur Yörük Kültür Araştırma Yaşatma Derneği Başkanı Alaaddin Kalkan. Aynı zamanda Burdur Dernekler Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. Bugünkü etkinliğimiz, Yörük Göçümüz, Turizm Haftası kapsamında yaptığımız, Sayın Valimizin himayelerinde, organizasyonunda yapılan güzel bir yörük göçü yaptık. Tabii biz de buna yörük dernekleri olarak destek verdik. Atlarımız, develerimiz, koyun keçi sürülerimiz, çoban kepeneklerimiz, yöresel kıyafetli kadınlarımız ve erkeklerimizle geleneğimiz, göreneğimizi hem tanıttık, hem yaşattık, hem bir yaylaya çıkış yürüyüş yaptık. En sonunda da yörük göç duamızı yaptık. Bizim tabii buradaki yapma amacımız eskidenki gelenek göreneklerimizi, Anadolu'daki yaşanan gelenek görenekler, yörük kültürünü genç nesillere, çocuklarımıza, gençlerimize, torunlarımıza aktarmak. Bunu da yaptığımıza inanıyoruz. Hele bugünkü coşkulu çocuk, gençlik kalabalığı bizleri ziyadesiyle memnun etti.
Selamlar ve saygılar güzel dildaşlarımız. Ben Hasan Zeylapur, İran ülkesinden, Kaşkay Türklerinden, İran'ın güneyinde yaşayan Yörük Türklerinden 4 milyona yakın böyle bir nüfusumuz var. Hala hiçbir şeyimizi kaybetmeden dağlarda, düzlerde, siyah çadırlarda, kara çadırlarda yaşıyoruz. Tabii ki şehirde yaşayanlar da var ama hiçbir şeyimizi kaybetmemişik. Daha 8 senedir Burdur'da yaşıyorum.
Daha önce de Yörük günlerinde sizin festivallere katıldık. Çok değerli dildaşlarımız zahmet çekmişlerdi, gelmişlerdi. Güzel elbiseleri vardı, güzel kültürleri vardı. Çok memnun olduk, çok tanıştığınızdan çok memnun olduk. Bak bir böyle kan kaynıyor yani bizim dilimiz, kanımız Türk olduğu için ne dünyanın neresinde bir Türk olsa biz severiz yani. Çok mutlu oluruz. Ama bence İran Kaşkay Türkleri daha hiçbir şeylerini kaybetmemişler. Hala çadırda yaşıyorlar. Geçileri var, koyunları var, ağır sürü davarları var. Düğünlerde, tabiatta yapılır düğünler. Şehir içinde yapılmıyor. At çaptırmak var, deve beslenmek tabiatta var. Tabii ki çok eski Türkler gibi hiçbir şeylerini kaybetmemişler ama Türkiye'de de çok hala ben biliyorum, haberim var, aşiretler var, Yörükler var, yaylada yaşayanlar hala çok var. Ama maalesef bence 85 milyon nüfusun içinde o kadar değer verilmiyor. Yani bunu kaybetmeyeceğiz biz. Bizim esas ferhengimiz, dilimiz, kültürümüz, temeddünümüz, her şeyimiz Yörükümüze bağlıdır.